Metehan döneminde Hunları askeri güç kullanarak yenemeyeceklerini anlayan Çinliler, Hun saldırılarını durdurmak ve Hun baskısını azaltmak için diplomatik manevralar ve yatıştırma politikalarını kullanmaya başladılar. Çinlilerin kullandıkları en önemli iki silah ise Çinli prensesleri önemli Hun beyleriyle evlendirmek ve önemli Hun liderlerine düzenli olarak ipek ve gıda maddeleri başta olmak üzere çeşitli hediyeler göndermekti. Ayrıca Han Hanedanlığı İmparatoru her yıl Hun Hakan'ına elçiler göndermekte ve yüklü miktarda vergi vermekteydi. Buna karşılık olarak ise Hunlar, Çin'e karşı sınırlı saldırılar ve küçük çaplı baskınlar düzenlemekteydiler. Hunlara karşı izlenen yatıştırma politikası Han Hanedanlığı sarayında büyük bir huzursuzluk yaratmaktaydı. Çin soyluları ve önemli devlet adamları Hunlar tarafından aşağılandıklarını, imparatorun ülkesini koruyamadığı ve Hunlara ödenen vergiler nedeniyle ülkenin fakirleştiği iddiaları ile bu politikaya karşı çıkmaktaydılar. Ancak bütün tartışmalara rağmen Han Hanedanlığı imparatorları Hunlara karşı izlenen bu politikayı gelecek 60 yıl boyunca devam ettirdiler ve Hunlar ile yapılan barış anlaşmasını 16 kez yenilediler. Lakin Han İmparatoru Wu döneminde Çinliler Hunlara karşı izlenen yatıştırma politikası konusunda büyük bir değişikliğe gittiler. İmparator Wu yönetiminde Han Hanedanlığı büyük bir refah dönemine girmiş, hazinesi zenginleşmiş ve askeri sistem büyük reformlar ile yeniden düzenlenmişti. Lakin Hunlara ödenen yıllık vergi ve Çinli prenseslerle evlilik politikası Çin sarayı içerisinde hala büyük bir huzursuzluk nedeniydi. Ayrıca kuzey sınırında Hun saldırılarını engellemek için oluşturulan askeri yerleşmeler ve Hun baskınları ülke için büyük bir ekonomik yüktü. Bu sorunları tamamen çözmek isteyen imparator, M.Ö. 136 yılında büyük bir meclis topladı. Ülkenin her yerinden komutanlar ve devlet adamları imparatorun meclisine katılarak görüşlerini bildirdiler. Hunlara karşı nasıl bir politika izleneceği konusunda iki farklı görüş vardı. İlk grup, Hunlara karşı savaşa girilerek Çin'e karşı uyguladıkları askeri baskının kırılmasını ve Hunların Çin topraklarından atılarak İpek yolunun kesin olarak kontrol altına alınmasını savunuyordu. Diğer grup ise uzun bir dönem boyunca devam edebilecek olan savaşlar nedeniyle hazinenin fakirleşeceği ve ülkenin büyük zararlar görebileceği endişesiyle bu politikaya karşı çıkmaktaydılar.
Fakat savaş taraftarları meclisteki tartışmalardan baskın çıkmayı başardılar ve savaşa girilmesi konusunda politik bir zafer kazandılar. Yaşanan uzun tartışmalar sonucu alınan karara göre öncelikli olarak bir şekilde Hun Hakanı ortadan kaldırılacak ve Hun beyleri arasında çıkacak olan hakimiyet mücadelesinden yararlanılarak Hunların askeri gücü kırılacaktı. Ve bu sayede Hunların Çin için artık önemli bir tehdit oluşturması engellenecekti. Sadece Hun Hakanı'nın nasıl ortadan kaldırılacağı konusunda bir karar verilmesi gerekiyordu. Yapılan plana göre Ni Weng-yi isimli Kuzey Çin'de oldukça güçlü olan yerel bir savaş lordu, Han İmparatorluğu kontrolü altında bulunan stratejik açıdan oldukça önemli, zengin bir ticaret kenti olan Mai şehrinin valisini öldürerek şehri ele geçirdiğini, Han yönetimine karşı ayaklandığını ve kendisini desteklemeleri karşılığında şehrin yönetimini Hunlara bırakacağını iddia ettiği sahte mektuplar yazarak Hun Hakan'ını bölgeye çekecekti. Hun Hakan'ın bölgeye gelmesinin ardından Çinliler topladıkları 300 bin kişilik büyük bir ordu ile Hunları pusuya düşürerek Hakan'ı ortadan kaldıracaklardı. Yapılan plana göre General Wang Hui yönetimindeki piyadelerden oluşan 30 bin kişilik bir Çin kuvveti Dai bölgesinden hareket ederek Hunların ikmal yollarına saldıracak ve geri çekilmelerini önleyecekti. Han Ango ve Gongsun He isimli iki generalin yönetimindeki kalan Çin birlikleri ise Hun kuvvetlerini kuşatarak imha edeceklerdi. O tarihte Hun İmparatorluğu'nun tahtında Mete Han'ın torunu olan Junchen bulunmaktaydı. Ni Weng-yi tarafından gönderilen mektupları alan Junchen, önemli bir fırsat olarak gördüğü bu durumdan yararlanmak için 100.000 kişilik bir kuvvet toplayarak Çin sınırına doğru harekete geçti. Mai kentine doğru ilerleyen Junchen yönetimindeki Hunlar, civardaki otlaklarda büyük miktarlarda hayvan sürüleri görmelerine rağmen herhangi bir çoban veya köylü bulamamaları nedeniyle durumdan şüphelendiler. Hemen ilerlemenin durdurulmasını emreden Junchen, çok sayıda gözcü göndererek bölgenin detaylı bir şekilde araştırılmasını emretti. Gözcü olarak gönderilen bir grup Hun akıncısı kısa bir süre sonra yakınlardaki küçük bir Han garnizonunu yok ettiler ve bir Han askerini esir almayı başararak sorgu için Hun kampına getirdiler. Ele geçirilen Çinli esirden kendisi için kurulan tuzağı bütün detayları ile öğrenen Junchen, ilerlemeyi durdurarak hemen geri çekinilmesi konusunda emir verdi.
Hunlara arkadan saldırmak için harekete geçen General Wang Hui, Hunların geri çekildiğini kendi gözcüleri aracılığıyla öğrendi ve geri çekilen Hunları durdurmak için harekete geçmeye çalıştı. Lakin General Wang Hui komutası altındaki askerlerin ağırlıklı olarak piyadelerden oluşması ve hızlı Hun süvarilerine karşı yavaş kalmaları, ayrıca 100.000 kişilik Hun ordusuna karşı komutası altında sadece 30.000 askeri olması nedeniyle Hunları durdurmak konusunda başarısız oldu. Bu sayede Junchen komutasındaki Hunlar herhangi büyük bir kayıp vermeden bölgeden çekilmeyi başardılar. Bu olay iki imparatorluk arasında yaşanacak olan uzun ve kanlı savaşlar dizisinin başlangıcı olacaktı.